Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde size 3 tane 3D model indirebileceğiniz site önereceğim. Öncelikle bu 3 sitenin sıralamasını en çok kullandığımdan en az kullandığıma doğru sıraladım. Evet arkadaşlar, ilk sırada GrabCAD var. Bu sitede milyonlarca hazır model var. Gördüğünüz üzere arka arayüzde modeller mevcut. Buradaki modelleri indirerek çalışmalarınıza devam edebilirsiniz. Örnek vermek gerekirse tasarımınızda servo motor kullanacaksınız. Onu çizmenize gerek yok. Büyük ihtimal burada onun modeli vardır. Buradan onu indirerek tasarımınıza devam edebilirsiniz. Siteye girdikten sonra arama kısmına 3D Printer yazıyorum. Yazdıktan sonra genel olarak sonuçlar çıkıyor. Bu kısımdan popüler yaptığınızda 3D Printer ile ilgili popüler tasarımları size gösteriyor. Şu an koronavirüsünden dolayı gördüğünüz üzere bu tasarım çok indirilmiş. Aynı şekil maskelerle ilgili de tasarımlar mevcut. Burada da tahminim oksijenle ilgili tasarım mevcut. Evet arkadaşlar, aşağıya doğru indiğimde gördüğünüz üzere böyle bir 3D printer sizi karşılıyor. Diyelim buradaki tasarım hoşunuza gitti. Girdikten sonra isterseniz bunun 3D halinde görebiliyorsunuz. Load in dediğinizde gördüğünüz üzere 3D modelleme programı olmasa da parçamıza rahatlıkla bakabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere yaklaşabiliyorsunuz. Nasıl bir tasarım yapılmış daha indirmeden görebiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere burada tasarımın bileşenleri de mevcut. İsterseniz tasarımı burada Explode ile patlatabiliyorsunuz. Eksiden artıya doğru gittiğinizde parça tasarımlarının açılmış görüntülerini de görebiliyorsunuz. İsterseniz Download File kısmından bu dosyayı indirebiliyorsunuz.
Tabi indirmeden önce kayıt olmanız gerekiyor. Gördüğünüz üzere buradan üst kısımdan parçalarımıza bakabiliyoruz. Gördüğünüz üzere bu kısımda extruder dişli kısmı tasarımını görüyorsunuz. Bakabilmeniz için Load In kısmına bastığınızda 3D kısmına geçiyorsunuz. Burada da bize bir ekseni verilmiş. Burada X ekseninden bahsediyor. Gördüğünüz üzere böyle bir tasarım. Buradan çıkmak için buradaki X'e basıyorum. Gördüğünüz üzere çıkıyor. Bu tasarımın step dosyası verilmiş. Yani herhangi bir 3D programında bunu rahatlıkla açabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse bu dosyayı Fusion'da da, SolidWorks'te de veya CATIA'da da rahatlıkla açabilirsiniz. Eğer bu dosyayı indirmek istiyorsanız Download Files diyorsunuz. Daha sonra daha önce kayıt olmadıysanız Create Account kısmından kayıt oluyorsunuz. Veya Facebook, LinkedIn, Google hesabınızdan da giriş yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, ben buradan Sign In diyorum. Daha sonra gördüğünüz üzere dosyamız iniyor. Ben bunu buradan iptal ediyorum. Bu siteyi size kesinlikle öneriyorum. Diğer sitemiz ise Thingiverse. Bu siteyi biz daha çok hazır 3D model indirmek için kullanıyoruz. Yani STL formatında burada birçok dosya mevcut. Bu dosyalar sayesinde rahatlıkla 3D yazıcımızda çıktı alabiliyoruz. Buradan örneğin bu tasarımı indirmek istiyorsunuz. Buna geliyoruz. Gördüğünüz üzere burada bir karıştırıcı tasarımı mevcut. Bu tasarımı indirmek istiyorsunuz. İndirmek için Download All Files dediğinizde buradaki dosyayı bizim için indiriyor. Bu siteden de hazır 3D tasarımları indirebilirsiniz. Search kısmından istediğiniz tasarımın İngilizcesini yazarak çıkan modellere bakabilirsiniz. Bu sitemizde genellikle STL dosyaları bulunuyor. Diğer sitemize bakalım. Cults 3D. Buradan da hazır 3D modeller indirebilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada telefon tutacağı tasarımı var. Buna bakalım. Çok güzel bir çarklı sistem yapmışlar. Telefonun boyutuna göre yerleştirebiliyorsunuz. Bu sitede Thingiverse'ün muadili diyebilirim. Evet arkadaşlar, bu dersimizde size hazır model indirebileceğiniz 3 site önerdim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.